Bu virüslü günlerde tarımla ilgili konularda birlikte olacağız. Öncelikle hayvan yemlerinden, hasıl yemden başlıyorum sizinle beraber olmaya. Bu benim ilk videom. Video sürecine ilgili birlikte karşılıklı interaktif konuşma, soru cevap şeklinde ilerleteceğiz. Ben 3-4 gün önceden buğdayımızı, mısırımızı ve arpamızı çimlendirdim, serdim. Bu 4 günlük bir çalışma. 4 gün boyunca, 4 gün sonunda buğdayımız bu hale aldı. Kökünü de göstereyim sizlere. Hiçbir sıkıntı yok. Mısırımız tam yeni yeni çimlenmeye başladı. Yani şurada görüyorsunuz tek tük. Burada da arpa hasılımız. Arpamız da yeşillenmeye başladı. Bunun da kök kısmını size göstereyim. Hiçbir sıkıntı yok. Ben bu çalışmayı yaparken öyle amatör olarak başladım. Kullanmadığım bir masanın üstüne kurdum. Ama tabii gitgide daha da profesyonelleşecek bunlar. Şimdi bunu hangi süreçte, nasıl, nereden başladığımızı size bir anlatayım. Önce birer kiloluk çalışma bunlar. Birer kiloluk çalışmalarda önce 2 gün, bir gün kovada beklettim. Üçünü de ayrı ayrı kovalarda. Bunun nedeni tohumlardaki asidiyoz dediğimiz hayvan hastalıklarının, hayvanın midesindeki hastalıklı, hayvanın mide pH ile ilgili hastalıkların önüne geçmekti. Bunu da bir gün suda bekletince pH ortalamalarını nötre yaklaşıyor. Bu da hayvanlarda asidiyozu engelleyecek. Bundan sonra, yani daha sonra 2 gün çuvalda karanlık ortamda beklettim ki tohumlarımızı çıtlatmak dediğimiz olay yaşansın diye, daha çabuk çimlensin diye 2 günde çuvalda beklettim ve daha sonra geldim buraya serdim. Ayrı bir şekilde, yani bunlar amatör olarak hızlı bir şekilde olan şeyler. Dördüncü, her gün 2 defa sabah akşam, ilk 2 gün 2 defa sabah akşam, sonraki yeşillenmeye kabarmaya başladıktan sonra günde 3 veya 4 kere sulama periyoduna geldim. Şimdi günlük 5 kere çıkarmayı planlıyorum. Çünkü artık yeşil aksam, su aksamı fazlalaşacak. Su eksikliği olmasın. Çok da fazla su vermiyoruz ki köklerimizin altı küflenmesin. Aynen bu şekilde gösteriyorum. Kullandığımız masa biraz eğimli olması gerekiyor. Fazla su drenajını sağlasın diye. Yani şimdilik bu. Evet. Bugün size öncelikle arpa hasılımızı nasıl hazırladığımızı, nasıl serdiğimizi göstereceğim. Daha sonraki günlerde buğday, mısır ve aklımdaki daha çok tohumlar, daha farklı tohum çeşitleriyle ilgili yine birlikte olacağız. Şimdi gelelim arpa hasılı nasıl hazırlanır, nasıl tohum çimlendirilir, nasıl yıkanır. Buyurun birlikte gidelim. Arkadaşlar şimdi bugün suda beklettiğimiz, yıkadığımız arpa tohumlarını 2 gün çuvalın içine beklettik karanlık ortamda. Bunların alabildiğince içine nem suyu aldırdık. Bunu ilk koyduğumda 200 gramlık bu bir çalışma bu. İlk koyduğumda buradaydı. Su aldığında beraber ağzına bir doldu. Şimdi bunu Evde, iş yerinde bulduğum eski bir süzgünün içine, hatta kırık görüyorsunuz, sereceğim. Bu 10 gün boyunca, maksimum 10 gün boyunca bunun içine duracak. İlk 3 günü çuval yardımıyla karanlık ortam yapacağım. 3 günden sonra yeşiller çıktığı zaman artık bunu açacağım. Günde 2 defa suluyoruz. Buyurun birlikte yapalım. Şunları da alalım. Ziyan olmasın tohumumuz. Bunun kalınlığı kendi isteğinizle beraber 1 santime kadar kaldırabilirsiniz. Zaten bunlar halı gibi olacak. Eşit olması lazım. Şöyle seriyoruz. Şöyle. Düz bir şekilde. Şöyle gösteriyorum. Düz olması önemli. Eşit miktarda çimlenmesi için. Aynı hizada kök bağlaması için. Şu tohumlarımızı alalım. Bunların hepsi yem olacak arkadaşlar. Şimdi platformumuzu görüyorsunuz. Yaklaşık önle arkası arası 10 santim yüksek. Eğik olması için. Zamanla birlikte bunların üstünü hep beraber dolduracağız arkadaşlar. Çalışmalarımızı, değişik tohum çalışmalarımızı. Şimdiki önceki ilk hedefimdekiler arpa, buğday, mısır. Daha sonra çeşitli baklagilleri de koyacağız ve birlikte maliyet hesabı yapacağız. Bu benim ilk videom. Tekrar söylüyorum. Sizin de istediğiniz videolarla beraber, istediğiniz tohumlarla beraber videoları çeşitlendireceğiz. Şimdi bunu tamam. Bunu nemlendirmeye gerek yok. Zaten suyun nemli. Ben daha önceden kovanın içine yıkamıştım koymadan önce, video öncesi. Şimdi bunu herhangi bir kutu olur. Hava alacak bir şey. Çuval olur. Yeşil bu örtüler olur. Patates çuvalları olur. 3 günlük sırf karanlık kalması için şöyle kapatıyoruz. Şu. Amaç karanlık ortam olsun. 3 gün boyunca sadece sulayacağımız zaman açacağız böyle. Sulayacağız, tekrar kapatacağız. Ne zaman kök sistemini belli bir düzeyde geliştirdi, ondan sonra artık tamamen bunu kaldıracağız. Kendiliğinden yetişmeye bırakacağız. Burada sulama önemli. Drenaj önemli.
Bir de hava sıcaklığı. Kullandığımız su sıcaklığı, ben normal çeşme suyu sıcaklığında kullandım. Ama en ideal 20 ile 25 derece arası, 18'de olur. Hava sıcaklığı şu anda İzmir koşullarında 18-20 derece, hava nemli. Bahar koşullarında 28'e kadar tolere edilebilir. Amaç yılın her mevsimi yem elde etmek. Hayvanlarımızı meraya ayağına getireceğiz. Arkadaşlar, videonun başında hasıl yem nasıl üretilir, hangi aşamalardan geçer sizlere paylaşmıştım. Şimdi ise bu yemi neden yapıyoruz, ne için yapıyoruz, amacımız nedir, yemin özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bu yemi büyükbaş, küçükbaş, kanatlı, tavşan yetiştiriciliğinde, kaz ve ördek yetiştiriciliğinde dahi kullanabilirsiniz. Hiç korkmanıza gerek yok. Bildiğiniz yeşil ot. Başka bir özelliği yok. Protein bakımından oldukça zengin enerji kaynağı. Hayvanlarınızın iştahını açmakla birlikte onlara enerji sağlayıp protein bakımından yüksek olduğu için daha canlı görünmesini sağlamakta. Büyükbaş yetiştiriciliğinde kullanırsanız süt sektöründe diğer yemlerle ikame olarak verilebilir. Özellikle kaba yemler, sılaj olur, kaba yemler olur, ot sılajları olur, küspeler olur. Hemen hemen aynı protein ve enerji değerine sahip. Hatta enerji değeri daha yüksek. Aynı miktarda yem verip daha fazla miktarda süt alma imkanına sahipsiniz. Bunun yanında besi sektöründe kullanırsanız hayvan besisinde hayvanların günlük canlı ağırlık artışı artacaktır. Yani hayvanın genetiği el verdiği maksimum düzeyde gerçekleşecektir. Yumurta sektöründe kanatlı hayvanlarda kullanırsanız yumurta verimini arttırmakta. Küçükbaş yetiştiriciliğinde ise özellikle koyunlarda meraya ya da çayıra salım imkanınız yoksa bu yem birebir. Hayvan sağlığı açısından, hayvanın günlük yem canlı ağırlığı artışından çok ideal bir yem. Şimdi bu yemi niye yapıyoruz? Neden gereksinim var? Şimdi ülkemizdeki yem varlığı belli arkadaşlar. Yem fakiri bir ülkeyiz. Gerek çayır mera varlığımız olsun, gerek kaba yem varlığımız olsun, gerek kesif yemlerimiz olsun. Kendi kendimize yeten bir ülke değiliz. Yani bunun için bizim kendi başımızın çaresine bakmamız lazım. Piyasadaki yemler de çok pahalı. İnanılmaz pahalı. Girdiğimiz yüksek olduğu için bizim aldığımız ürünlerin fiyatları da yüksek oluyor. Bunun için diğer ülkelerle rekabet edemiyoruz. Avrupa'da, Amerika'da bu sektör çok yaygın. Herkes kendi besi çiftliğinde bunları yapıyor arkadaşlar. Ben gerçekten çok araştırdım. Bu Sektör, yani bu olay çok yaygın. Bizim de ülkemiz için, yani ben de bir ziraat mühendisi olarak ülkem için yani ne yapabilirimden kastettim. Yani bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu bizim için bir veli nimet. Olmazsa olmaz. Lütfen yaygınlaştıralım. Hayvan kullanımında direkt hayvan önüne değil de diğer yem rasyonlarının içine ufak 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 rasyona karıştırarak vermeliyiz. Belli bir süreden sonra, hayvan alıştıktan sonra diğer kaba yemlerin yerine tamamen bu verilebilir. Buğday olsun, arpa olsun. Yani bunların hiçbir zararı yok. Hem yem fiyatlarımız düşecek, hem hayvan sağlığımız ve hayvan verimimiz yükselecek. Bizim de en büyük sıkıntımız yem olduğu için bence bulunmaz bir veli nimet. Buna sahip çıkmalıyız arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bu ilk video. Bundan sonraki aşamaları birlikte takip edeceğiz. Size her gün video atmaya çalışacağım. Sadece yem konusunda değil, tarımla ilgili diğer konularda da beraber olacağız. Bir sonraki videolarım için abone olup beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu tarımı, ziraatla ilgili her türlü şeyi birlikte aşalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.